Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Bir videomuz vardı. Etsy'de mağazamı incelememi ister misiniz diye. Uzun zaman önce yaptığım bir videoydu. Sonra ben yorumları okumayı unuttum ve bazı arkadaşlarımız mail olarak göndermişler. İşte mailimi atmışlar mağazamı inceler misiniz diye. Ben onları sonradan fark ettim. Videonun üzerinden zaman geçti, vaktim olmadı falan derken böyle o video biraz araya gitti. Ama şimdi bir arkadaş yeniden mail atmış da onun üzerinden böyle kısaca bir video yapmak istiyorum. Enes Aktaş diye bir arkadaşımız, merhaba, benim 3-4 ay önce açıp hiç satış yapmadığım mağazam var, incelerseniz demiş. Tıklıyoruz. Şimdi öncelikle Enes sana söyleyeyim ve diğer arkadaşlar da yanlış anlamayın, yani yaptığım yorumları ben bu işin hani kralıyım, ben çok iyi biliyorum, çok yanlış yapmışsınız falan gibi algılamayın. Gözüme çarpan bir arkadaşınız olarak eksikler varsa onları söylemeye çalışacağım. Tabii bu göreceli bir şeydir. Benim söylediğim şey sizin için doğru da olmayabilir. Gerçekten de doğru olmayabilir. Ben sadece kendi açımdan bir değerlendirme yapmaya çalışacağım. O yüzden alınmayın lütfen. Enes Aktaş. Mağazamızın adı Nilos C Home. Nasıl okunuyor bilmiyorum. Nilos Home herhalde. Wood Block Prints Home Improvements. Güzel. Sayfanın girişi genel olarak güzel yani. Burada bir tanıtım yapmışsın. Ürünlerini sıralamışsın. Ortalama bir 15 tane falan. 10 tane ürününüz var. Başka neler var? Yastıklar. İşte ne bileyim, puf mu deniyor buna? Pufidik bir şeyler. Masa örtüleri. Runner deniyor sanırım bu yemeğin altına falan konulan şeyler. Askılık süs eşyası mıdır? Öyle bir şeyler. Güzel. Şimdi aşağıya şöyle bir bakalım. 2021'in ne zaman girmişsin sen? 3 Ocağı'nda girmişsin. Yok pardon. 2021'de girmişsin. Ha, son güncellemeni o zaman yapmışsın. Hiç satış yok. Burada bir düzenleme yapmışsın. Belli ki uğraşmışsın yani. Emek vermişsin. Fotoğrafların falan. Güzel. Fena sayılmaz. Açıklamanı yapmışsın. Hikayeni anlatmışsın. Bu güzel. Instagram, Facebook, Pinterest gibi hesaplarını bağlamışsın. Kastamonu Türkiye'den bağlantını söylemişsin. Neleri kabul ettiğini, neleri kabul etmediğini, şartlarını sunmuşsun. Güzel. Şimdi gözüme çarpanlardan ben başlayayım. Ben tabii eksiklere odaklanmaya çalışacağım bu videoda. Şimdi bu görsellerin geçişleri biraz böyle şey olmuş. Yani çok belirgin değil. Hangi resim nerede başlıyor, nerede diğer resme geçiyor ve ortalı değil mesela. Bu kenarda kalmış. Bu resim mesela çözünürlük olarak olmamış.
Bununla ilgili bir programımız var. Onu size başka bir videoda anlatırım. Tasarım programı. Birçok şeyde kullanabileceğiniz, YouTube kapak resminden tutun, burayı ayarlayabileceğiniz, internette sosyal medya gönderilerini falan ayarlayabileceğiniz bir program var. Çok güzel. Onu tavsiye edeceğim size. Bir video yaparım onunla ilgili. Dostum Enes bak, yani şu gözü yoran bir görüntü olmuş burada. Tamam. Hepsinden anlatmaya çalışmışsın olayını ama mesela bu masanın, bu görselin çok zoomlu olmuş. Anlıyorum neden yapamadığını, anladım onu. Resimleri şey yaparken koyduğun zaman birinin ortası denk geldi, birinin kenarı denk geldi. Onu düzenleyip buraya koymak lazım. Buraya fotoğrafı öyle büyüklemek lazım ki tek parçada çak diye otursun. Burada bir düzenleme yapılabilir. Bak çözünürlük olayları var. Mesela bu güzel oturmuş, tam ortalı olmuş ama şu siyahlar biraz göz yoruyor. Buna geçiyorsun başka bir şey var. Ona geçiyorsun başka bir şey var. Böyle bir yumuşak bir geçiş ve geçişlerin birbiriyle belirgin farklılıklar olması gözü daha rahatlatır. Şimdi 10 tane ürün listelemişsin. Bak bu ürünlerde farklı ürünler var. Bunları ayarlayabiliyorsunuz. Atıyorum yastıklar, işte runner mı deniyor bunlara? Runner neyse, süs eşyası. Başlıklara göre ayırırsan adam yastık almaya geldiyse bunlarla vakit harcamaz, arada kaybolmaz. Tık, burada yastığa tıklar gelir. Bundan arıyorsa bunun ismini yazarsın. O şekilde olur. Şimdi görsellere bakarsak, yani mesela şöyle şunu genel bir şey olarak söyleyebilirim. Görsele baktığınız zaman özellikle şu kapak resmindeki görselde olayı çok net anlatması lazım. Örneğin mesela şunu da anlıyorum bak. Bu bir yastık, bu bir koltuk üzerinde ve resim çok güzel ortalanmış. Ve yastığın boyutu, şekli, görseli her şeyini anlıyorum. Ben bunu başka detayına bakmadan alabilirim direkt. Ama şuna geliyorum mesela. Bu ne? Bu bir masanın üstünde mi? Masa ne kadar büyük? Bunun ölçüsü ne kadardır? Tabi açıklamalara yazmışsın. Alacak adam ona girer bakar ama bazen de bakmıyor. Aa, bu ne diyor? Geçiyor. Bu ne diyor? Geçiyor. Bu mesela masanın bu ne kadarı? Bu masa büyük bir masa mı? Uzuyor mu? Bunun devamı var mı? Anladım, sen detayları göstermek için böyle yakın plan yapmışsın ama olmuyor işte. Bunu ne zaman yaparsın? Mesela kapak resmini böyle bir şey koydun. Sonra bu yastığı atıyorum bir köpeğin altında, bir insan kolunu dayamışken veya detay resmine zoom yaparak yansıtabilirsin. Mesela bu olmamış çünkü çok yakınlaşmışsın buna. Yastığı en azından sığdırman lazımdı. Bir şeyler var arkasında falan ama sen sanırım desenini göstermek için yapmışsın ama o sonraki iş. Mesela bu güzel.
Daha bence farklı bir planın üstünde bu daha güzel gözükürdü. Ama yine de görsel olarak baktığın zaman ortalanmış. Güzel. Belli oluyor ne oldu. Ve şundaki yaptığımız şeyleri yapmak lazım. Bu koltuğun bu kadarı büyüklüğünde. Bu ne kadar büyük bir şey? El kadar mı yoksa kocaman bir şey mi? Tabii sen sürekli bunlarla uğraştığın için direkt görünce anlıyorsun ama hızlıca bakıp geçecek adam anlamaz. Anlamadığı şeye de girmiyor. İnsanlar artık zaman o kadar değerli bir hale geldi ki buna girip bakmayabilir yani bu ne ya deyip geçebilir. Ama şuna girmek isteyecektir. Benim burada dikkatimi çeken bak birçok ürün var. Şu. Çünkü çok rahat anladım bunu yani. Tak, yastık. Koltuğun kenarına bu kadar büyüklükte tamamdır. Şu tamam, tabağın örtünü ne deniyor bunlara bilmiyorum. Masanın işte örtünün örtüsü müdür? Tabağın altına serilen runner mı deniyor? Neyse işte. Ne kadar büyük bir şey bu. Bu tabak ne kadar büyük bir şey. Çatallardan az çok belli oluyor ama görsel çok böyle bir detay görsel yani. Bu sonraki içeri girdikten sonra olur. Atıyorum başka bunda ne resimler koymuşsun? Mümkün olduğunca çok resim koymuşsun. Video da koymuşsun. Güzel. Mesela şunu koysam bence kapak resmi daha iyi olur. Bak şu güzel. Bunu koy kapak resmine. Bu olur. Üstünde az çok çatallardan büyüklüğü belli. Masayı ortala, ortala bu resmi bak. Burası çok, burası az olmasın. Burada bir leke var gibi. Bu daha güzel mesela. Bu olur. Yani daha üzerine çalışılabilir ama mesela yan çıkmış. Ya onlara mı dikkat edeceğiz demeye gerek yok. Mesela güzel süslerle yapmışsın. Şuraları gerekirse kırp, eşit bir şekilde ortala gitsin. Bak mesela bu görseller hep düz giderken bu yan döndü. Olmaz. Adam kafasını bir sağa bir sola döndürmekle uğraşmaz. Bu iyice bir döndü. Video yapmışsın. Güzel. Bolca resim çekmen güzel. Videoyu çok sallamışsın. Şu tripodlar var basit. Ucuz olanlardan da alınsa o da olur. Video üzerinde biraz çalışabilirsin. Güzel detayları falan çekmişsin. Bence güzel. Açıklamalarına bir bakalım. Dur bir tane bu kafa yormasın. Şöyle bir şeye geçelim. Şimdi örneğin daha spesifik bir parçamız üzerinden gidelim. Yastığın 41 euro. Mesela ben bunu alacağım diyelim. Tamam geldim resimlere baktım. Bu arada çayımdan bir yudum alayım. Biraz hastayım. Sesim de boru gibi çıkıyordur. Kusura bakmayın. Mesela şu detaya bence gerek yok. Bir şey, görüntü vermeye çalışmışsın ama pek olmamış yani. Bak sonrasında detay olur. Mesela buna girdim. Bu kapak resmiydi. Güzeldi. Ha ya bu geyiği de göstermek istedim. Olur. O güzel. Bak bu güzel ama hata ne burada? Ortalamamışsın resmi. Burayı da almak istiyorsan bu da bir şekilde sağa gelecek. Bu resim ortalı olacak. Yani yastığımız bence tabii ortada olmalıydı. Güzel bak başka bir şeyler de herhalde bunlardan da yapıyorsun. Bunlar da çok satılıyor. Bunları da listeleyebilirsin. Bir de şuna da dikkat etmek lazım. Güzel. Farklı bir açıdan fena değil. Ama şu bence pek olmamış. Yine de sen bilirsin. Şey söyleyeceğim. Şimdi şu yastık ya. Atıyorum Bunu da listelesen olur dedim ama hani daha çok bir konu üzerinde odaklanmak fayda getiriyor. Örneğin yastık, runner diyelim buna, ben bilmiyorum bunun adını. Runner, masa örtüsü diyelim kabaca, süs, bir şeyler falan. Çoğaldıkça insanlar biraz uzaklaşıyor o konudan. Mesela adam yastık almak istiyorsa yüzlerce yastık görmek istiyor. Şunu almak istiyorsa hep bundan görmek istiyor. Yapılmaz mı? Yapılır. Ama en azından o zaman şurayı kategorilemek lazım. Yastıklar, örtüler, süs eşyası bilmem ne, işte o makrome örgüler. Bu ne? Bunun içine bir şeyler konuyor herhalde. Süs mü? Mutfak, ha şey örtüsü mü bu? Tamam. Güzelmiş bak. Mesela ben olsam şunu koyardım şey resmine. Tak, anlaşılıyor. Ben bunu ne olduğunu anlamadım yani dışarıdan bakınca. Güzel. Bence farklı resimler koyabilirsin. Ve gruplamalısın ve mümkünse bir tek şeye odaklan. İlk etapta en azından yastıksa yastık mesela. Elinde en hızlı hangisi varsa, hangisinin en çok satılacağını düşünüyorsan. Örnek yastığa girdik diyelim. Bir fiyat ve açıklamaları görelim. İşte Boho, House Warming, Cover, Flowers, Tear. Tamam. Güzel. Açıklamayı güzel yazmışsın. 41 euro demişsin. Seçenekler var. 40 santime 40 santim. 45'e 45. Mümkün olduğunca bence fazla seçeneklerle insanların kafasını karıştırmaya gerek yok. 40'a 40, 45'e 45 çok mu farklı? 5 santim var arasında. 45'e 45 yapıştır gitsin. Sen bilirsin. Veya 40'a 40. Veya ben ikisini de satmak istiyorsun diyorsan olabilir. Ama seçenekler çoğaldıkça insanların kafası karışır. Dur lan bir de bakayım başkası kaça kaç satıyormuş falan demeye başlarlar. Yapıştır gitsin bir tanesi. Bir, model 1, model 2. Model 1'i seçince model 1'imiz geliyor mu? Öyle bir şey var mıydı? Ha, varmış. 1 veya 2 veya 1 ile 2 alırsan da indirim yapmışsın. Normalde bir tanesi 40 euro iken ikisi 80 olması gerekirken 63 euro. Güzel kampanya. Uğraşmışsın belli ki bir şeyler yapıyorsun. Şimdi özellikleri yazıyor. Detayları yazmışsın. Kaç derecede yıkanacağına kadar yazmışsın. Güzel. Şimdi ne zaman gider? Ne zaman gelirmiş? Mayıs'ın 13-19'u arası ortalama varır demişsin. Bugün ayın kaçı? 30 Nisan. Yani ay sonu desek 13 günde varabileceğini, 13-19 arası varabileceğini vaat etmişsin. Bunu umarım doğru yapmışsındır. Çünkü kargo firmalarından bir bilgi almak lazım. Çünkü adam 13-19'a göre güvendiyse onu sağlamak lazım.
30'unda order yaparsan, sipariş verirsen Mayıs'ın 6'sı 10'u gibi kargoya veririm. 13-19'unda eline varır demişsin. Şu süre biraz uzun gibi geldi bana. Mümkünse değiştirilebiliyorsa biraz daha yakın yapabilirsin. Adam şöyle düşünecek. 30'unda vereceğim, 6'sında o 10'unda belki sipariş verecek 10 gün sonra. Acelesi olmayabilir. Yastık yani sonuçta bekleyebilir ama mümkünse bunu birazcık daha azaltabiliyorsan o ayarlarda olması lazım. Ama tabii gerçekten o şekilde verebiliyorsan, hemen veremiyorsan dursun yani. 13-19 tarihler güzel. Ben olsam yastık alacaksam 13 gün en az bekleyebilirim. Kargo bedeli yok demişsin. Sanırım fiyata yedirdin. 63 Euro'nun içinden fiyatı da kargoya yedirerek bu şekilde gönderebileceğimi. Return Exchange'i kabul ediyormuşsun. Güzel. Kabul ediyorsan ediyorsun. Türkiye'den kargolanır demişsin. Güzel. Buralarda pek bir eksik bence yok. Uzunluklar 40'a 40. Tamam. Açıklamaları yapmışsın. Şimdi şöyle yapalım. Bir fiyat araştırması yaparsak örneğin sebeplerden birisi hiç satamamışsın ya. Fiyatın fazla olması olabilir. Senin bir tane yastığın kaç para? 40'a 40, 41. Diğeri kaç paraymış? 44. Ortalama 40 lira diyelim. 40 euro diyelim daha doğrusu. 40 euro kaç yapıyor? 15 ile çarpsak 600 lira falan mı yapıyor? Neyse, öyle bir şey yapıyor. Kargo ile beraber her şey, hepsi bu kadar. Şimdi şunu rakiplerinde böyle bir şey var mı? Şuradan yeni bir sekme açalım. Etsy'de bir aratalım. Oo, bak görseller. Sen yine de listelerde çıkıyorsun yani. Spesifik bir şey yazmışsın. Bu güzel bir şey. Bazen mesela sadece yastık yazsaydın yüz binlerce yastık çıkacaktı. Seni de sona atacaktı. Başlık kelimen güzel ki seni ilk sıralarda çıkartıyor. Güzel. Bu adam ne yapmış? 3818 13 tane görüş almış. Görüş vermeyen de bir bu kadar varsa 6-7 bin tane en az. Çok daha aslında fazladır. Görüş veren çok az kişi oluyor. Genelde 10 kişiden birisi görüş yazıyor. Bayağı bir satış yapmış. En büyük rakibim bu. Bakalım bu yastıkları ne kadar fiyatlamış. Bu arada kaydımız devam ediyor mu? Ediyor gibi gözüküyor. Bestseller'e girmiş zaten bu adam. Şimdi baktığımız zaman Az önce bahsettim ya. Bak ana resim hangisiydi o? Ne kadar dikkat çekici. Direkt yastık diyor yani. Bak şu da mesela full aynı resme benziyor ama farka dikkat eder misin? Mesela bu ortaları karelere bölmüş ve gözü rahatlatıyor yani bu tip şeyler. O detaylar gözü rahatlatıyor. Bu şekiller mesela çok dikkatimi çekmedi ama bu çekti. Tabii zevk meselesi de olabilir. Bu da bir insan dikkatini çekebilir. Şuna bakalım. Bu 1869 satış yapmış. Hepsinde de full 5 yıldız almış. Benzer aslında. Yastıklar birbirine benziyor. Demek ki herkes satabiliyor yani. Şu özellikle şu muydu? Hepsi de birbirine benziyor. Neyse, rakibim bu adam diyelim. Örnek. Bu adam 12 euroya satıyor bak. İndirim de yapmış. %30 da indirim yaptım diyor. Hatta saatli yapmış. 2 saatte biter, dikkatli ol diyor. Mesela birinci pattern hangisi ise onu seçtik. Ölçüleri. Bu adam da birçok ölçü yapmış ama bu adamın ölçüleri bayağı farklı. Baktığın zaman 12'ye 12 inçten 14'e 22 inçe kadar büyük bir skalada. Büyük ihtimal bu adam zaten mağazası falan vardır, satıyordur. Belki sende de öyledir ama bir iki tane seçenek için kafa karıştırmaya gerek yok. Çok seçenek varsa tamam. Adam küçük de alabilir, büyük de alabilir ama şu ikisine seçenek yapmaya gerek yok diye ben düşünüyorum. Çünkü bir sürü fiyat, onu mu alayım, bunu mu alayım, kafam karıştı bak benim de burada. Diyelim ki en küçüğü 12'ye 12 inç, acaba seninkine mi denk geliyor yoksa senin yastıklar daha mı büyük? Neyse fark etmez. Yastık yastıktır. Ortalama bir yastığa bir adam 12 euro vermektense, yani 40 euro vermektense 12 euro vermeyi büyük ihtimalle tercih edecektir. 2.54 ile çarpacağız inçi. 12 ne yapıyor? 2, 24. 30'a yakın bir şey yapıyor. Çok da küçük sayılmaz seninkinden. Hadi diyelim bir büyüğünü seçecek olsak. 16 euro olsun. Hadi 20 euro olsun. Neyse. Şimdi <clears throat> bu da handmade diyor. <clears throat> Koton'dan cartçurt açıklamasını yapmış. Bakalım seninle ilgili farklılıkları var mı? Güzel anlatmış falan filan. Bu adam kargosuz mu gönderiyordu? Nerede yazıyordu o? Şurada mı yazıyordu? Free. Tamam, bu da kargosuz gönderiyor. 12 ile 18 arasında. Mayıs'ın 12'si ile 18'i aşağı yukarı senin tarihlerle aynı. Hatta bunun teslim etme, yani o order yapma tarihi daha geç. Varış tarihi daha erken, değişik bir şey bu. Neyse, ortalama aynı. Yani seninle bunun arasında kargo süre olarak fark yok. Ücret olarak fark yok. Fiyat olarak fark var.
16 euro nerede? 43 euro nerede? Demek ki satmama sebeplerinden birincisi bu olabilir. Fiyat farklılığı. Bir mesela şu adam mağazasına girip bakalım. Şimdi bu arkadaş bak, o bahsettiğim olay burada biraz daha net gözüküyor değil mi? Yastıklar, yastık, yastık. Hepsi oturmuş. Oturmuş, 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 oturmuş. Gayet göz yormayan bir tasarım var. Şimdi bu adam 1869 tane satış yapmış. 5 yıldız almış ortalama olarak. Çoğunluğuna 5 yıldız almış ki hiç ortalaması düşmemiş. Ha, bahsettiğim şey var bak bunda. Ne yapmış? Kategorilere bölmüş. 1139 tane şeyi var. Ve senin bahsedecektim onu unutmuşum. Şu an hazır görmüşken söyleyeyim. Ürünleri fazlalaştırmak çok önemli. Atıyorum 10 tane ürün koyduk. Olmuyor yani. Bu işi ciddi yapmak istiyorsanız herkes için söylüyorum. Ürün sayısı artacak. Yani sırf arttırmış olmak için saçma sapan ürünler olmayacak da yastıksa yastık, bak bu adam hangisiydi o? Ne yapmış? 1139 tane ürün listelemiş. Bu Etsy'nin direkt gözüne batıyor ve bu adam ciddi diyor. Hem ben burada bir şey arıyorsam atıyorum limonlu, limon mu bu? Limon desenli yastık. Tak giriyorum buraya yani hiç oyalanmıyorum burada. Halloween arıyorsam şak diye giriyorum. Ve full yastık mı? Başka genelde pek bir şey yok gibi. Uzun yastıklar falan filan. Yastık kılıfı olur mesela. Bu adam yastık satıyor diye sırf yastık satmak zorunda değil ama alakasız bir de ürün koysa. Atıyorum bir de burada elektronik saat falan koysa, bir şey koysa, ne bileyim alakasız bir şey. Ya bu ne deyip çıkıp gidebiliriz ama gördüğün gibi hep birbirine benzer ürünler koyulmuş. Bunda da runner yapmış. Bak bunda da runner var. Ve resimler hiç göz ağrıtmıyor. Ve hep aynı dikkat edersen. Yani bunda beyaz tabak, şunda yeşil tabak, bunda kırmızı tabak, bunda o açı, bunda bu açı yok. Gördüğüm zaman şak diye ben şöyle hızlı bir şekilde gezerken istediğim ürünü görebiliyorum. Göz zevkime göre. 2021'in 9. ayı. Pardon, June'da mı? Evet. Şimdi yorumlar, yorum yapılmış. Mesela bu yastığı alan adam kalitesinden, kumaşından falan ilgili yorum yapmış. Resimlerini çekmiş ve göndermişler. Ve şey gibi de gözüküyor sanki baktığın zaman şununla şu, yani aynı fotoğraf baktığın zaman aynı yerde adam aynı şeyi yansıtmış, pardon, tamam. Bu ürünün fotoğrafını kendisi siteden yansıtılmış. Ben acaba kendisi mi çekip gönderdi diye düşündüm ama ürünün fotoğrafı burada kendisi yansıtılmış. Tamam. Yorumlar yapılmış, 5 yıldızlar verilmiş ve gayet güzel, her şey yolunda gidiyor. Bu yine açıklamalarını yazmış.
Ha, bu yardımcı şey de almış. Öyle bir şey de var biliyorsunuz. Bir ortakla çalışma durumu falan var. Onları yapabiliyorsunuz. O işi biraz daha uzatıyor. Tavsiye etmem ama bu arkadaş belli ki bayağı ciddi bir şekilde bu işi yapıyor. Almanya'dan ha, Melis Türkmüş herhalde bu zaten. Türk bir arkadaş Almanya. Peki gönderim yeri neresi bunun? Doğru yere bakıyorum değil mi? Türkiye'den gönderiyor dikkat ederseniz. Kendi yeri Almanya yazıyor. O önemli değil. Kendisinin nerede olduğunu herkes istediği yeri yazabilir. Neredeydi o? Ama Türkiye'den gidiyor sonuçta bu. Ürünler Türkiye'den satılmış bu kadar demektir. Şimdi senin sitene gelelim. Bu arkadaş zaten olayı aşmış. Buna söyleyeceğimiz bir şey yok. Sende gördüğümüz mesela orayla bile kıyaslayarak bazı yorumlar yapabiliriz. Ne yapabiliriz? 1. Ürünleri çoğaltmak. 2. Ürünlerin fotoğrafının standart hale getirilmesi. 3. Ürün çeşitliliği. Yani yastık tamam şeyleri çoğaltacağız ama atıyorum tabii sende sadece bu yastık mı vardır? En azından iki çeşit var gözüküyor. Biraz renkli yastıklar. Ne bileyim işte buradaki gibi birçok değişik yastıklar. Adam gördü mü şöyle bir gözü doyacak. O da önemli ama senin daha çok listeleme yapmış olman önemli. Fiyat en önemli sorunlardan birisi. Yani 41 euro. Sonuçta Türkiye'den gönderiyor bak bu arkadaş. Tabii maliyetler değişir, bir şeyler olur. Biz onun boyutunu en küçük olanı seçtik herhalde. Biraz daha büyüğünü de seçsek. Ne yaparsak yapalım senin fiyatlara çıkmıyor yani fiyat. 20'ye 20 seçsek ne yapar? 2.50 ile çarpınca çok daha büyük yapıyor seninkinden. Ve hala fiyatı seninkini tutmuyor. Ve adam şöyle düşün yani. Bak sen müşterisin geldin. Nerede bu arkadaşın? Bu arkadaşımızın da reklamını yapmış olduk. Gerçi ihtiyacı olduğunu sanmıyorum ama. Hangisiydi o? Home Design miydi? Neydi? Şurası. Bütün ne tıklayalım. Bak şurada gezerken mi? Burada mı alışveriş yapmak istersin? Yoksa senin mağazaya girelim. Şurada mı? Yani bir şeyler yaptım ama olursa olur gibi gözüküyor senin mağaza. Tabii senin mağazayı da çok gömmeyelim. Sen de sonuçta bu arkadaş da yeni başladığı zaman böyleymiştir. Ama ben sadece sana bir bakış açısı katmaya çalışıyorum. Kendinizin özellikle bunu birisinin de yapmasına gerek yok. Atıyorum bir ürününüzü aratın bizim yaptığımız gibi ve rakiplerinize bakın. Özellikle çok satış yapmış olanlara bakın, oradan ilham alabilirsiniz. Fotoğraflama çok önemli bak. Ortalı olacak, ortalı olacak. Anlaşılır olacak. Bak.
Bak mesela şu resmin güzel. Şu resim güzel. Şuna baktığın zaman neresi? Ortalığı değil. Duvar burada, masa burada. Bu burada bitiyor falan gibi. Anlatabildiğimi düşünüyorum. Fazla resimlere de daha fazla odaklanmak istemiyorum. Video çekmiş olman güzel. Videoyu çekerken birazcık daha dikkat. Çok fazla titretmeden. Şimdi sana bak aklıma gelmişken bir şey tavsiye edeyim. Şimdi öncelikle fiyatlarını bir gözden geçir. Gerekirse kargocularla konuş. Kargo ne kadar oluyor? Maliyetine çek gerekirse. Ve örneğin şu ürün. Bir tane arkadaşın senden alsın. İndirim kuponu da yapabilirsin. Biraz daha fiyatları da iyice indir. Gerçi sen ona parayı verirsin. Fark etmez. Sadece biraz Etsy kesintileri olur. Arkadaşın senin adına sipariş versin. Sen aynı gönderiyormuş gibi yap. Hatta gerekirse gönder. Hem sen de süreci görürsün. Türkiye'ye de gönderebilirsin sonuçta. Türkiye'den de sipariş verilebilir. Hem kaç günde eline geçtiğini hem sistemde nasıl bir sipariş oluştuğunu, kargolama sürecini görmüş olursun. Sonra da arkadaşın gelsin buraya. Arkadaşına bir ekran açılacak. Yorum yapabilme. Şuraya 5 tane yıldız versin. Ürünü aldım. Ürün çok kaliteli. Müşteri benimle, satıcı benimle çok iyi ilgilendi. Boom. Böyle birkaç tane yaptığın zaman arkadaşların gelsin, favorilesin bunları. Ne olacak? Senin ürünlerin favorilenmiş olacak, satılmış olacak ve şuradaki arama yaptığımız zaman yukarılara çıkacaksın. Tabi bu adamlar reklam da vermiş. Bak reklam da deneyebilirsin. Bakın şu AD buy, AD buy ilk satır full reklamlı. Ondan sonra normallere geçiyor. O yüzden bu adam direkt önde çıkıyor. Zaten tasarımı da güzel. Satış da yapmış. Oo, ben bu konuyu arıyorsam direkt buraya girerim yani. Diğerlerine bakmam bile. Bizim bu yukarılara tırmanmamız için ne yapmamız lazım? Bir, reklam verebilirsin ama reklam verme aşamasına geçmeden önce bu bahsettiğim olayları sen de kendi süzgecinden geçirerek belki bana yanlış geliyor, sana doğru geliyor olabilir ama bir şekilde düzenlemen lazım ki en son adam geldiği zaman senin mağazanda kafa karışıklığı yaşamadan olayı halledebilsin. Ondan sonra reklam. Reklam en sonraki iş. Satış yaparsın. Bence ürünler kötü değil. Ama biraz düzenleme, biraz emek, biraz fiyat çalışması, biraz pazar araştırması. Arkadaşların gelsinler, ürünleri şey yapsınlar, beğensinler. Sistemden sipariş versin. İşte 30 euroluk bir sipariş. Sen 30 euroyu arkadaşına verirsin. O oradan ödemesini yapar. Değişen bir şey olmaz yani. Başka, şimdi videoyu bitirince aklıma birçok şey gelir ama şu an video da çok uzamasın diye hızlıca halletmek istiyorum. Ne bileyim, yazıların güzel bence. Burada bir emek verdiğin kesin.
Olabilir yani. Neden olmasın? Bir sosyal medyadan bazen trafik çekme olayı yapabilirsiniz. Sosyal medyanız varsa atıyorum Instagram'da ürünü tanıtırsın. Tak altına da linkini koyarsın. Alışveriş için tıkla falan gibi. Buraya yapay bir trafik çekilebilir. Twitter'dan, Instagram'dan, ne bileyim TikTok'tan. Bunları mesela kendin üretiyorsan veya ne bileyim kullanıp bir video çekip altına da link profilimde deyip tık Etsy'ye yönlendirebilirsin. Biraz sanal trafik oluşturabilirsin. Onun dışında fiyatları biraz aşağı çekip resimleri düzenleyince biraz da trafik, biraz da reklam verirsin. Olabilir. Önce fotoğraflara biraz çalış bence. İlk yapacağın şey fotoğraf düzenleme, ürün listeleme ve olaya odaklanma. Her gün girmen lazım buraya. Gerekirse bir indirim kuponu nasıl yapılır onlara bak. Reklam nasıl verilir onlara bak. Etsy'de her şey çok kolay. Diğer o Facebook'taki, şuradaki, buradaki gibi uzun uzun değil. Reklam ver diyorsun, tak veriyor. Kolay yani. Neyse, video çok uzadı. Umarım seni kıracak bir şey söylememişizdir. Sadece görüşlerimi belirttim. Durum böyle arkadaşlar. Böyle böyle inceleyip araştırmak gerekiyor. Şimdi başka biri girse başka eksikler bulabilir veya başkası çok beğenebilir veya size çok doğru gelebilir. Olaya böyle bakmak lazım. Kısaca bir tane video yapayım dedim. Birçok kişi sonradan göndermiş mağazamı inceleyin falan diye ama bu arkadaşınki gözüme çarptı. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşürüz.